Merhaba arkadaşlar. kırk dokuzuncu hafta Spor Toto yapay zeka tahminlerini yapacağız. Uzun bir aradan sonra tekrar lig maçlarıyla tahminlerimizi yapıyoruz yapay zeka ile. Bu hafta e, fikstürde İsveç, Norveç, Brezilya ve Finlandiya liglerinden maçlar var. E, bunları diğer ligler adı altında yapay zeka programım var. Burada Excel sayfasında dosyanın içine koyacağım. İndirip diğer maçları da tahminlerinde görebilirsiniz. Fikstürde olunan maçları da, programda olan maçları da sarı ile işaretledim. Tahminlerimizi de burada görebilirsiniz. Daha önceki yıllarda e, bu yaz liglerinde çok kez on dört e, bilmiştik. Şu anda da on dört bileceğimizi düşünüyorum. Programa baktığımızda genelde ev sahiplerinin favori olduğu görülüyor. Sadece birkaç maçta deplasman takımları favori gösterilmiş kullanıcılar tarafından. Ancak e, yapay zeka tahminlerinde göre bolca sıfır çıkacak gibi görünüyor bu hafta. E, sıfırların çıktığı bir haftada bildiğiniz gibi e, on beş bilmek yüklü bir miktarda para kazanma anlamına geliyor. Çünkü bol sıfır demek sürpriz demek oluyor. Şimdi ilk maçtan e, Brezilya Ligi ilk maçlar. Hemen başlayalım. Sao Paulo Bragantino maçında e, sıfır otuz sekiz yapay zeka tahmin etmiş. Yani öncelikle berabere sonra bir şeklinde. Ben de tüm kombinasyonlarda on dört garanti, on üç garanti ve on iki garantide önce berabere sonra bir şeklinde oynadım bu maçı. Yine ikinci maç Cruzeiro Corinthians maçı sıfır otuz altı. Bu da çok sınırda bir maç. bir ve X şeklinde. E, beraberlik yine burada büyük ihtimallerin içinde. Öncelikle bir, ancak beraberlik de burada konması gerekiyor. Yine on dört, on üç ve on iki garantide ben bir x olarak bu maçı oynadım. Tüm kombinasyonlarda.
Üçüncü maç Palmeiras Bahia maçı. Bu maçta sıfır on sekiz yani Banko bir verdi. Ben de tüm kombinasyonlarda Banko bir olarak oynadım bu maçı. Dördüncü maç Victoria Cris-, Criciúma maçı. Banko X dedi bu maça. E, sıfır elli bir. Bu maç kritik bir maç. E, ben Banko X oynamadım on tabii ki. X bir, X bir oynadım on dört ve on üç garantide. Öncelikle beraberlik, sonra bir. on iki garantide ise bu maçı kapattım arkadaşlar. Çünkü beraberlik aslında deplasman yönüne doğru beraberlik. sıfır elli bir çıkmış. sıfır kırk dokuz çıksaydı, e, ev sahibi yönüne olurdu. Burada, bu nedenle on iki garantide bu maçı kapattım. Beşinci maç Internacional Vasco da Gama maçı. sıfır otuz yedi. Yine çok bir ile sıfır arasında bir maç. O yüzden ben tüm kombinasyonlarda önce berabere sonra bir oynadım. Bu maçta da beraberlik sürpriz olarak çıkabilir. Altıncı maç Tampere Helsinki maçı. sıfır altmış dört X iki öncelikli berabere sonra Helsinki'ye veriyor şansı. Ben de tüm kombinasyonlarda bu şekilde oynadım. X iki şeklinde. Yedinci maç Merhem Haka maçı. sıfır yirmi sekiz bir X anlamına geliyor. Tüm kombinasyonlarda bir X olarak oynadım. Burada kupon bedelini düşürmek isteyenler Banko bire de oynayabilir. Sekizinci maç Inter Turku Lahti maçı. sıfır yirmi beş bir X normalde. Ancak ben kupon bedellerini de düşürmek için Banko bir olarak oynadım. Burada sürpriz arayanlar beraberlikte yazabilir. bir X'de oynayabilir. Dokuzuncu maç Oulu Saint Joan maçı. X iki önce beraberlik sonra iki anlamına geliyor. on dört garanti X iki oynadım. on üç ve on iki garantide bu maçı kapattım arkadaşlar. Size de tavsiyem bu maçı kapatmanız. onuncu maçta Maccabi Sirius maçı sıfır otuz dokuz. Öncelikle berabere sonra bir. Dediğim gibi bu hafta çok fazla beraberliğe işaret var maçlarda. Ben de tüm kombinasyonlarda X bir olarak oynadım bu maçı.
on birinci maç Gaze Hamburg maçı. Banko X tahmini var. sıfır kırk sekiz olarak ben tüm kombinasyonlarda X bir olarak bu maçı oynadım. E, haftanın diğer bir bankosu Malmö maçı gibi görünüyor. Malmö Halmstad maçı. Banko bir olarak vermiş. Ben de tüm kombinasyonlarda Banko bir oynadım. on üçüncü maç Bodo Brain maçı. sıfır otuz üç bir x anlamına geliyor. Ancak yine beraberlik olasılığı var bu maçta da. Ben tüm kombinasyonlarda yine bir x olarak oynadım. on dördüncü maç Oslo Viking maçı. sıfır elli üç x iki anlamına geliyor. Ancak beraberliğe çok yakın. Ben on dört garanti x iki, on üç ve on iki garantide bu maçı kapattım. Size de tavsiyem bu maçı kapatmanız arkadaşlar. on beşinci maç Molde Lillestrøm maçı. sıfır otuz altı yine bir x ve sınırda hem bir hem de beraberlik olabilir bu maç. Ben tüm kombinasyonlarda bir x olarak oynadım. Bu şekilde oynadığımızda on dört garanti için üç yüz seksen kolon, ekstra bir x iki ile oynadığımızda on üç garantide yüz kırk dört kolon, on iki garantide elli beş kolon oluşuyor. Burada kırk üç ile kırk dört arasında bir ortalama oynanma oranı çıkacağını düşünüyorum. Ee, buradaki kombinasyonları o, burada görebilirsiniz. üç yüz seksen kolonluk kombinasyon, yüz kırk dört kolonluk ve elli beş kolonluk kombinasyon burada. Aynı zamanda buradaki yapay zeka tahmin Excel'ini bulacaksınız ve buradaki, e, Excel'i dosyalar içinde bulacaksınız. Uzun bir yerden sonra yaptığımız bu tahmin umarım bu hafta herkese şans getirir. ellinci haftada görüşmek üzere diyorum. Bol şans.